Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve kavlul musannif. Musannif Hazretlerinin sözüne gelince şu sözü ve keza el hayyetu el maiyetu, su yılanı da aynen böyledir. İzâ kânet kebireten leha demun saidun. Su yılanımız büyük olursa ve akıcı kanı olursa arkadaşlar, bu da bir yani küçük kaptaki bir suya girerse, orada ölürse o suyu ne yapar? Necis eder arkadaşlar. Bu musannifin bu sözü mebniyun ala gayril esahhi. İbrahim Halebi Hazretleri bu musannifin bu sözünün <clears throat> sahih olmayan kavle binaen söylenmiş bir sözdür diyor. Vel esahhu ademu teneccüsi. Esah olan suyun necis olmamasıdır. Niye? لِأَنَّ مَا ف۪يهَا لَيْسَ بِدَّمٍ hakikaten. Çünkü diyor o su yılanında bulunan kan gerçek bir kan değildir. İzi demeviyyu la ya'işu fil ma'i ala ma tekaddeme anil hidayeti vel kafi. Hidayede ve Kafi isimli eserde geçen bilgilere göre kanlı olan bir canlı suda yaşayamaz. Tabii şeye de bakmak lazım değil mi Yasin? Yani bugünkü tıp ne diyor? Yani tek bilim ne diyor? Ona da bakmak lazım.
Yani burada herhalde şey üzerinden bir ayrım oluyor. Hani kanın akıcı olup olmaması. Yani o suda yaşayanların kanı vardır ama akıcı değildir.
Evet.
İşte onu hakiki bir kan olarak kabul etmiyor.
Eyvallah. Ve keza el vezagatu <clears throat> izâ kânet kebîreten. Vezaga dediği şey arkadaşlar kertenkele. Bu da büyük olursa ey bihaysu yekunu leha demun sailun, yani onun kanı ve akıcı bir kanı olursa <clears throat> o da eğer bir suyun içerisinde, yani küçük dediğimiz, yani büyük sulardan bahsetmiyoruz zaten, necis olabilecek sulardan bahsediyoruz. Öyle bir suda ölürse suyu necis eder demişler. Fe inneha tufsidu el ma'e, suyu bozar, ifsad eder. Lima tekaddeme fil Difda'i el berri değil mi? O <clears throat> karada yaşayan kurbağalar hakkında geride söylediğimiz şeyden, yani o karadaki yaşayan kurbağa da öldüğü zaman suyu bozardı. Vel hayyeti el berriyeti, bir de karada yaşayan yılan arkadaşlar. Bunların akıcı kanlar olduğundan dolayı suda öldüğü zaman suyu ifsad ederler. Sümme eddifda'u el ma'iyyu. Peki kurbağanın su kurbağası veyahut da kara kurbağası olduğunu nereden ayırt edeceğiz? Huvellezî yekûnu beyne esabi'ihi sutretun. Su kurbağasının parmakları arasında arkadaşlar şey vardır, yüzgeçleri vardır. Vel berriyyü bihlafihi, ama karada yaşayan kurbağaların süzgeçleri yoktur. Çünkü onlar suda yaşadıkları için yüzmeleri, daha rahat yüzmeleri için Cenab-ı Allah öyle tasarlamış. Peki. <clears throat> Faslun fil ne o Yasin?
Esar Seyda.
O hemze çekmiyor mu Yasin?
Yani bilmiyorum, böyle yazmış.
Fil asar. Sur. Fil asar. Sanki öyle hatırlıyorum ben. Bir baksan Yasin, önünde şey var mı?
Neden ben baktım, buradaki gibi yazıyor. Esar olarak yazıyor. Surun cemisi yani.
Evet. Esar. Peki arkadaşlar. <clears throat> Faslun fil esari. <clears throat> Esar yani artık değil mi? Ve hiye cem'u su'rin, sur kelimesinin cemisidir bil hemzeti. Yani sur, sur değil de sur. Vel muradu bihi ma yebqa ba'de şurbi şaribi, yani içen artık insan olabilir ve da herhangi bir canlı olabilir. İçtikten sonra geriye kalan, içeceğinden, içtiğinden arta kalan, diyelim ki kaptır veya herhangi bir şeydir. Orada geriye kalan şeye sur diyoruz arkadaşlar. Fakat yutlaku ala bakiyeti taami, bazen de Yemeğe de ne denilir? Artık, yani falan kişinin artığı, yani yemeği yemiş yemiş tabağın dibinde birazcık bırakmış, ona da artık denilir. Su'rul ademiyyi tahirun. İnsanoğlunun diyelim ki bir tasla su içti, artığı temizdir. Bil ittifaki, hem de burada alimlerin ittifakı vardır. Sevavun kâne müslimen ev kafiren ev cunuben. İsterse bu kişi Müslüman olsun, kafir olsun veya da cünüp olsun. Ev haizen ev muhdisen. İsterse adetli bir bayan olsun veya abdestsiz bir kişi olsun. Ev tahiren min cemi'il ahdasi. Veya bütün abdestsizliklerden temiz olsun, fark etmez. Yani insan oğlunun artığı temizdir arkadaşlar. Emme lev teneccese femuhu bi hamrin, ama diyelim ki adam içki içti, ağzı necis oldu. Ev gayriha veyahut da başka bir şeyden dolayı ağzı necis olursa feşeribe min fevrihi, ve hemen peşinde diyelim ki tasla veyahut da işte o kapla veyahut da kaptan su içti. Teneccese su'ruhu, onun artığı necis olur. Velev ba'dema reddede riqahu fi femihi ve zehebel eseru felâ yencusu su'ruhu. Velev ba'dema reddede riqahu fi femihi, ama diyelim ki adam şarap içti, ondan sonra böyle ağzından tükürüğü ne yaptı böyle? Böyle iyice bir <clears throat> gezdirdi ve sonra o tükürüğünü yuttu veya dışarı attı. Daha sonra suyu içerse o zaman su necis olmaz. İnde Ebi Hanife'te ve Ebi Yusuf'e, İmam-ı Azam ve İmam Ebi Yusuf'a göre su necis olmaz. Hilafen li Muhammed'in, ama İmam Muhammed burada diğer iki imama muhalefet etmiştir. Ona göre necistir. Ve keze su'ru ma yu'kelu lahmuhu minel hayvani tahirun. Eti yiyen hayvanların artığı da arkadaşlar temizdir. Bil ittifaki, hem de burada da alimlerimizin ittifakı söz konusu. Kel ibili vel bakari vel ganemi, işte devenin artığı olabilir, sığırın artığı olabilir, inek, öküz fark etmez. Koyunun, keçinin artığı olabilir. Li tevelludi el-luabi min lahmin tahirin. Çünkü onların salyaları temiz etten meydana geldiği için temizdir ama tabii ki burada mesela o bazı sığırlar <clears throat> Yani onu da şey gibi aslında muhallak tavukta olduğu gibi bazı sığırlar arkadaşlar böyle pislik olan yere gidebilirler. Orada pislikten yiyebilirler. Onlara dikkat etmek lazım. Yani bu normal şeyi konuşuyoruz. Ağzında bir necis bir şey varsa, su içtiyse tabii ki o su necis olur. Fe emme su'rul feresi, peki atın artığına gelince arkadaşlar, fe an Ebi Hanifete fihi erba'u rivayatin zekeraha fil muhiti, Muhit isimli eserde İmam-ı Azam'dan dört tane arkadaşlar rivayet var. Orada zikredilmiştir. İlla ennema kâlehu el musannifu, ancak Musannif Hazretlerinin söylemiş olduğu şey ennehu fi rivayetin necisun leyse minha. Yani bizim Musannif Hazretleri atın artığının necis olduğunu söylemiş. Ancak bu İmam-ı Azam'ın söylemiş olduğu ondan rivayet edilen görüşlerden değildir o dört görüşten. وَلَمْ اَرَهُ لِغَيْرِ الْمُصَنِّفِ ve musannifin dışından da herhangi bir kişinin atın artığının necis olduğunu söyleyeni görmedim diyor. Haklı olarak yani. Bel fil muhit fi rivayetin, Muhit'te bir rivayette arkadaşlar kâle habbu ileyye en yetevadda'a bi gayrihi. İmam-ı Azam'dan herhalde naklediyor burada. İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki
Dedem orada siz az hani bir öncekinde o şekilde mana verdiniz ya. Orada da herhalde şeyi kastediyor. Yani Musannif'ten başka İmam-ı Azam'ın bu dört rivayetinden birisi olarak bunu söyleyen birisini görmedim diye kastediyor bence. Yani o İmam-ı Azam'ın rivayetiyle ilgili olanı kastettiğini anladım ben ama.
yok yok yani atın yani atın artığının necis olduğunu bir tek bizim musannif söylemiş. Bizim musanniften başka kimse de söylememiş. O öyle algıladım ben. Öyle anladım.
Tamam sen.
Kale İmam-ı Azam şöyle buyurmuş arkadaşlar atın artığı için ehabbu ileyye en yetevadda bi gayrihi. Yani eğer başka atın içmediği bir su varsa bana sevimli gelen o diğer temiz suyla almasıdır. Ama burada tabi atın içmiş olduğu su veya atın artığının necis olduğu falan anlaşılmaz. Ve ye rivayetu es-Selciyi anhu, İmam Selci de yine İmam-ı Azam'dan bunu rivayet etmiş. Ve fi rivayetin, Başka bir rivayette ise huve meşkukun kesu'rul himari, İmam-ı Azam Efendimiz meşkuk olduğunu söylemiş. Aynen affedersiniz eşeğin artığı gibi. Allah Allah. Ya at yani, evet arkadaşlar, yani atın artığı, yani atın kendisi zaten temiz bir hayvandır. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette ise ve hiye rivayetul Haseni anhu, Hasan bin Ziyad'ın Lü'lü İmam-ı Azam'dan rivayet etmiş. Ennehu mekruhun demiş kelahmihi, yani atı mekruh olduğu gibi onun artığı da mekruhtur demiş. Halbuki atın eti de ne değildir Yasin? Mekruh değildir. Ancak at savaşta kullanıldığı için atın yenilmemesi, kesilmemesi geçer kitaplarımızda. Ama yine mesela bu Türkiye Cumhuriyetlerde at eti normal bizim burada dana eti gibi yenilir yani. Dolayısıyla bu bilgiler, evet biz burada tabii bu kitabı okuduğumuz için bunları aktarıyoruz arkadaşlar. Ama %100 bu değil mi Yasin? %100 bunlar doğrudur. Diğer kitaplarımızdaki geçenler doğru değildir. O manada değil. Vel muradu kerahetu tahrimi, buradaki maksat da hem de harama yakın olan kerahattır. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette ise ve hiye rivayetu kitabi es-salati, evet. <clears throat> Demek ki Salat isimli bir kitap var arkadaşlar. Orada bu mesele geçiyor. Orada da İmam-ı Azam'dan şu rivayet edilmiş. Ennehu tahirun bila kerahetin, ki bu zaten meşhur olan, bilinen görüş budur. Ve huve sahih min mezhebihi. İmam-ı Azam Efendimizin mezhebindeki sahih olan görüş budur. Tercih edilen görüş budur. Lienne kerahete eklihi li kerametihi, yani atın etinin yenmesinin mekruh olması, o da şerefli bir hayvandır. Savaşlarda işi bitiren bir etkili silahtı o zamanlar. La li hubsin fihi değil ki atın etinde bir işte necislik var veya Başka bir şeyden dolayı yenilmiyor. Ve emmâ indehumâ fehuve tahirun bila şekkin. Zaten İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre şeksiz şüphesiz temizdir. لِأَنَّهُ مَأْكُولُ lahmi. Çünkü at eti yenilen hayvanlardandır. Ve bihi ey ve bi kevnihi tahiren min gayri kerahetin, hem de kerahetsiz temiz olduğunu ehaze ba'dul meşayhi bel kullul mutaahhirin. Bazı alimlerimiz bu görüşü almıştır. Artı İbrahim Halebi Hazretleri de müteahhir alimlerin tamamının atın etinin temiz olduğunu, dolayısıyla salyası da etten doğduğu için artığı da temizdir diye hüküm vermişler, kabul etmişler arkadaşlar. Vaktimiz var mı Yasin?
Var Seyda.
Ve su'rul kelbi vel khinziri ve sairi siba'il behaimi, affedersiniz, köpeğin, domuzun ve diğer kara yani böyle <clears throat> yırtıcı kara hayvanların arkadaşlar, onların artıkları necisun bi ittifaki ulemaina, bizim Hanefi mezhebinin alimlerinin ittifakıyla onlar necistir. Li tevelludihi min lahmin necisin. Çünkü necis etten doğmuştur onların salyaları. Hilafen li Malik'in fil külli. Allahu Ekber. Ama İmam Malik Hazretleri bunların artıklarının necis olmadığını ve Şafi'yi ve Ahmed'e fi gayril kelbi vel khinziri, İmam Şafii Hazretleri de Ahmet bin Hanbel Hazretleri de köpek ve domuzu istisna etmiştir. Köpek ve domuzun artıkları necistir. Diğer bütün canlıların artıkları arkadaşlar necis değildir demişler. Tabii canlılar derken de karadaki yırtıcı hayvanlardan bahsediyoruz. Ve su'ru sibâit tayri. Evet. <clears throat> Burada duralım mı Yasin?
Olur Seyda.
Peki.